Sizin tanıdığınız, en azından bazı talebelerine şahit olduğunuz çağın büyük mürşidi, birileri belki onu bile kendi hesaplarına, kendi mülahazaları adına kullanmak istiyorlar günümüzde de. Asarı bergüzidesini kullanmak istiyorlar. Gösteriyorlar, yanındayız diyorlar. Elimizde bakın falan diyorlar ama ben yemin edebilirim, o kitapların başından sadece iki paragraf bile okumamışlardır. Katiyen. Evet, böyle istismara vardırlar ama fakat esas onların sundukları o mesaja karşı onların da gözleri kapalıdır. Bu açıdan Allah'ın adaleti, rahmetinin vüs'ati açısından Cenâb-ı Hak hiçbir dönemi ziyasız, ışıksız, nursuz bırakmamıştır. Bu da zaten nur diyor. Nursuz bırakmamıştır. Ama insanlar kendini nursuzluğa, ziyasızlığa salmışlardır. Ziyasızlık çağlayan, çağlayanına yelken açmışlardır. O karanlık bir daha da oradan sıyrılmalarına fırsat vermemiştir. Olan o olmuştur. Tevil-i ahadisten geçtik. Tevil-i ahadis, bunlar objektif değil, sübjektif mülahazalara tabi şeyler. Şahsen insan onları değerlendirebilir, yorumlayabilir. Hatta Şah Veliyullah Dehlevi Hazretlerinin Kur'an'dan tefevvül etmeye kadar yani şahıs değerlendirebilir onları. Fakat onlar umuma talim edilemez, böyle yapın denemez. Hazreti Pir de bu mevzuda sağlam bu mülahazayı ortaya kor. O tefeül ve rüyalarla amel edilemeyeceğini açıktan açığa efendim ifade ederler yani. Mesele oydu. Ondan temel kaynaklara ve temel kaynakların kimler tarafından bize kadar nasıl intikal ettirilmesi, ondan sonra da Allah hiçbir dönemi ziyasız, ışıksız bırakmamıştır. Her dönemde adeta, adeta demek de bilmem doğru mu, başka kelime bilemediğimden projektörlerle dünyayı aydınlatmıştır. Enbiya projektörleriyle. Sınırsız şekilde. Fakat bazıları o nurdan, o ziyadan istifade etmesini bilememiş, kendilerini karanlığa salmışlardır. Peygamberan-ı İzam ve Resul-i Fiham efendilerimizden sonra da Allah Celle Celaluhu onların varisleriyle El-ulemâ'u veresetül enbiya denmiş. Âlimler peygamberlerin varisleridir. Bu cevamül kelimden dil açısından da esasen zor söylenir sözlerdendir.
Cemi mükesser, el ulema, cemi mükesser, alimler, verese, dilinizde bu türlü şeyleri ifade etmeye kalktığınız zaman ler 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 diye bir yönüyle acaba bu adam şey mi derler? Bak ler çıktı yine. Derler. Kekeme mi? Fakat üç tane kelime söylüyor. Öyle bir letafet içinde ki Seyyidü kelamil beşer, kelamu seyyidil beşer. Kelamu seyyidil beşer, seyyidü kelamil beşer. İnsanlığın efendisinin beyanı, sözleri, sözlerin sultanıdır. Evet, söz sultanının beyanı, söz, sözlerin sultanıdır şeklinde de diyebilirsiniz. El-ulema, düşünmüş müydünüz bunu? El-ulema veresetül enbiya. Alimler, peygamberlerin, bakın lerlere bakın, varisleridir diyeceksiniz bunu. Evet, kekeme gibi bir şey oluyor. Siz isterseniz bir daha deneyin. Farklı ifadelerle ifade etmeye çalışın. Daha iyisini bulamayacaksınız bunu. Fakat hiçbir zaman bunlar al-ulema veresetül enbiya tutmayacaktır. Burada size bir fıkra anlatayım. Öyle derler. Bu miraca ait meselenin en sıhhatli kaynakları Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den mervi olan hadis-i şerifler ve sahabenin icmaına esasen vabeste olan mübarek beyanlardır. Fakat bunun dışında o mevzuda bir kısım evliya, asfiya, ebrar ve mukarrebinin ya keşfen veya şuhutla veyahut mülhemundan olmaları itibariyle kendilerine intikal eden şeyler var. O miraciyeler içinde onları da naklederler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Seyyidina Hazreti Musa ile karşılaştığı işte dördüncü semada mı? Karşılaştığı zaman konuşurlar çok. Bir ağlamasından sahih hadislerde bahsediliyor. Benden sonra geldi ama fakat bu zat kaç kadem önde götürüyor meseleyi bu. Bir yönüyle mürselin, mukarrebin ve aynı zamanda lazım olması itibariyle başkaları yanlış anlayabilirler. Yani evladı yerindeki bir insan bir yönüyle maşallah, barekallah, tebarekallah. Siz de evladınız gelip sizi geçtiğinde böyle bir yönüyle hislenip gözyaşı dökmez misiniz? Evet, benden sonra geldi bu genç bak öyle bir noktaya geldi ki geldi benim yanıma, burada da durmuyor. Takabe kavseyne evet naya namzet, rüyetullah'a namzet yürüyor.
Diyor. Bir ikincisi de mahdut ümmeti var. Fakat insanlığın iftihar tablosunu ümmetine buyuruyor ki benim ümmetim bütün peygamberlerin ümmeti kadar. İnşallah bir gün yeryüzünde Nam-ı Celili Muhammed'i tam duyulduğu kahraman temsilciler, kahraman halciler, hal erbabı tarafından sevdirildiği, ona karşı saygı uyarıldığı zaman onun o murad-ı sübhanisi ve mefkureyi kutsiyesi de gerçekleşmiş olacak. Bir de o zaviyeden bakıyor yani benden sonra geldi ama bir de böyle zaten hadis-i şerifte de ifade ediliyor. Bir yere baktım ufka böyle dolu ümmet var. Başka bir ufka baktım benim mi acaba diye. Sonra onlar senin değil dediler. Bir başka tarafa yöneldiğimde bütün afakı kaplamış gördüm. İşte senin ümmetin budur dediler. Cenab-ı Hak halisane, muhlisane o topluluk içinde bulunmaya bizleri muvaffak kılsın. Bundan dolayı da Seyyidina Hazreti Musa Aleyhisselam onca çileye rağmen öyle bir yönüyle bir imrenme, bir yönüyle de belki sevinç gözyaşları dökme dökmüş olabilir. Fakat orada işte o mülhemune babeste bir menkıbe cereyan ediyor. İfade ettiği bir şey. Diyor sen buyurmuşsun ki el ulema veresetül enbiya. Nasıl olur yani bunlar? Veyahut da evliya ümmeti ki enbiya ben İsrail. Bu belki daha şey. Benim ümmetimin velileri, uleması Ben İsrail peygamberleri gibidir. Demiş, nasıl olur bu ya Muhammed demiş sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem kendinden işte ne kadar zaman sonra gelecek, beş asır neredeyse. İmam Gazali Hazretlerinin ruhuna işaret ediyor. Hazret temessül ediyor orada. Ruhlar aleminden temessül ediyor. Hazreti Musa soruyor, senin adın ne diyor. Benim adım diyor Muhammed, babamın adı da Ahmet, onunki de yine Muhammed, onunki de Mustafa. Yahu diyor ben sana sadece adını sordum diyor. E Allah Celle Celaluhu sana Tur'da dedi ki, Rama tilke bi yeminike ya Musa, elindeki nedir? Sen şöyle buyurdun, hiye asay, etebekkev aleyha ve avişu bi ala ganemi ve liye fe ma'rib ukra dedin. Allah sana bir şey sormuştu, elindeki nedir? Asa deseydin olurdu, asaya. Ama asa dayanıyorum, şununla şöyle yapıyorum, koyunları güdüyorum, bununla işte silah olarak kullanıyorum. E diyor, o muhavere benimle Allah arasında bir muhavereydi. Sözü uzatmak, onunla aramdaki muhavereyi çoğaltmak için dedim ben öyle. Ben de Allah'la muhavereyi böyle çoğaltmış bir insanla aramızdaki muhavereyi çoğaltmak için dedim diyor.
Bu bir menkıbe. Fakat inanın hakikaten ümmeti Muhammed içinde böyle baba yiğitler, kâmeti balalar yetişmiş ve hiçbir zaman ümmeti Muhammed'i ışıksız, nursuz bırakmamışlardır. Menkıbe faslına göre alınır, değerlendirilir. Aslına göre değil, faslına göre. Ve Gazzali öyle birisidir. İmam-ı Rabbani ondan geri değildir. Hazreti Pir-i Mugan geri değildir. Belki de ileridir. Çünkü biraz da zamanın dehşetine göre o misyonu eda eden insanlar kıymetleri biraz da ona göre olur yani. Misyonun keyfiyetine göre, eda edilen vazifenin keyfiyetine göre bir büyüklük olur. Allah onlarla cihanları aydınlatmış, Allah görenlerden eylesin.